Merhaba. Bu videomuzda sizlere gözle muayenenin öneminden bahsedeceğiz. Teknolojik gelişmelerle birlikte diğer tahribatsız muayene yöntemleri çok ilerlemiş olsa bile kaynaklı imalatta gözle muayene hala büyük öneme sahiptir. Bunun en önemli nedenlerinden biri diğer tahribatsız muayene yöntemlerindeki gibi pahalı araçlara veya ekipmanlara gerek olmaması ve muayenenin deneyimli kişiler sayesinde kolaylıkla yapılabilmesidir. Kaynaklı imalatta gözle muayene 3 aşamada yapılır. Birincisi kaynaktan önce. Bu aşamada yapılan kontroller kaynak sonrası karşılaşabileceğimiz hataların önlenmesinde büyük rol oynar. Kaynak yüzeyinin temizliğinin ve kuruluğunun sağlanması için kaynakta hatalara sebep olabilecek yağ, nem veya pasın giderilmesinin kontrolü gözle muayene ile yapılır. İkincisi kaynak sırasında. Bu aşamada yapılan kontroller de kaynak sonrası karşılaşabileceğimiz hataların önlenmesini sağlar. Örneğin kaynak sırasında gözenek tespit edilirse kullanılan gaz, gaz debisi veya diğer ilgili parametreler yeniden değerlendirilir. Biten pasodan sonraki temizlik işlemi ve dikiş formu da yine gözle muayene ile kontrol edilir. Üçüncüsü de kaynak sonrası. Kaynak dikişinde ve ısıdan etkilenen bölgede yapılan gözle muayene çatlak, yetersiz nüfuziyet, yanma çentikleri gibi hataların tespitini sağlar. Kaynaktan sonra yapılan gözle muayenede hataların tespit edilmesi diğer tahribatsız testlerin gereksiz yere yapılmasının önüne geçer. Sonuç <clears throat> olarak kaynak öncesi ve kaynak sırasında yapılan gözle muayene, kaynak sonrası oluşabilecek hataların önlenmesini sağlar. Bu da üretim maliyetinin düşmesi ve tamir sayısının azalması için oldukça önemlidir. Kaynak sonrası yapılan muayene sayesinde kaynak sonrası oluşan örneğin soğuk çatlak gibi hatalar tespit edilir ve bu hataların tespiti diğer tahribatsız testlerin gereksiz yere yapılmasını önler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bilginin verdiği güvenin tadını çıkarın.